Yatırın dedi ama.
Tamam. Değerli basın mensupları, on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere Milletvekili Seçimi Kanunu'nun on iki A maddesi uyarınca Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı adı altında katılmaya karar vermiştir. Cumhur İttifakı, Türkiye'nin maruz kaldığı saldırılara karşı yerli ve milli bir duruşun doğal sonucu olarak ortaya çıkmıştır. on beş Temmuz iki bin on altı ülkemiz için bir dönüm noktasıdır. Yeni Kapı'da ortaya çıkan milli mutabakat, yapılan idari reformla perçinlenerek milli şuura dönüşmüştür. Milli bekayı esas alan ahlaki ve siyasi uzlaşma ile somutlaşmıştır. Cumhur İttifakı haklının güvencesidir. Doğrunun tarafıdır. Demokrasinin, insan haklarının ve hukukun üstünlüğünün teminatı olmaya devam edecektir. Seçimlere girerken öncelikle depremin yaralarını sarmak, yeniden imar ve ihya sürecini tamamlamak bütün gayemizdir, hedefimizdir. İttifakımız dünya barışını, adaleti, Türk İslam aleminin güvencesidir. Gücünü ve azmin kararlılığını aziz milletimizden almaktadır. Milletimizin sağduyusuna inanıyor, ferasetine güveniyoruz. Seçimlerde altmış bir milyon vatandaşımız oy kullanacaktır. Yine yurt dışında da üç milyon üç yüz bin gurbetçimiz oy verecektir. Görüldüğü gibi seçimler demokrasinin görünen yüzüdür. Ülkemize, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Ramazan ayınız da mübarek olsun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Soru almayacağız. Soru almayacağız. O zaman.
Diğer partiler de açıklama yapacak.
Buyurun.
Değerli basın mensupları, Bayram Sakartepe, Siyasi İşlerden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde vatanımızın ve milletimizin âli menfaatleri için Yeniden Refah Partisi olarak Cumhur İttifakı'na katıldık. Hayırlı uğurlu olsun. Muhterem Genel Başkanımız saat on sekizde detaylarla ilgili geniş bir açıklama yapacaktır. Hepinizin ve bütün milletimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum.
Efendim adaylıktan çekilecek mi? Hala oylama imzalarını
Soru almıyoruz şimdi. Genel Başkan açıklar.
Basınımızın değerli mensupları, her birinizi ayrı ayrı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biz Büyük Birlik Partisi olarak Cumhur İttifakımızın ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Başta Sayın Genel Başkanımız Mustafa Destici Beyefendi olmak üzere ittifakımızın genişlemesi noktasında yeniden Refah'la e, temaslarda bulunmuş ve bu ittifakın genişlemesine de katkıda bulunduk. İnşallah Cumhur İttifakımızın genişlemesi sandıkta daha geniş anlamda olacak. Türk milleti sandıkta birinci turda Sayın Cumhurbaşkanımızı tekrar Cumhurbaşkanı olma görevini verecek. Bizler de mecliste en üst sayıda temsil edileceğiz. Büyük Birlik Partisi olarak başta Sayın Genel e, Cumhurbaşkanımızın seçilmesi, Cumhur İttifakımızın başarılı olması ve Büyük Birlik Partisi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en üst derecede temsil edilme noktasında gayretlerimiz olacaktır. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sayın basın mensubu arkadaşlarımız, Adalet ve Kalkınma Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partisi ve Yeniden Refah Partisi bir araya gelmek suretiyle Cumhur İttifakı'nın yeni kurgusunu oluşturdular ve Cumhur İttifakı adı altında yol almaya birlikte inşallah devam edeceğiz. Cumhur İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler kendi hükmü şahsiyetlerini ve özgün siyasi kimliğini muhafaza ederek ittifaka katılmaktadırlar. Bu birliktelik koltuk ve makam pazarlıkları ve paylaşmaları üzerine değil, milli bekayı esas alan ahlaki ve siyasi uzlaşma temelli bir birlikteliktir. Bu ittifak, Türkiye'ye yönelik iç ve dış kaynaklı hasmane girişimler karşısında milli bir duruşun resmidir. Cumhur İttifakı olarak milletimizle kenetlenmek suretiyle Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında Türkiye'yi her açıdan lider ülke haline getirmek ve yüzyılı Türkiye yüzyılı yapmak azim ve kararlılığı içinde yol almaya devam edeceğiz. Gayret bizden, tevfik Allah'tan, hayırlı olsun.